Bu yekpare akış, durgun, derinden, her aynada yalnız kendi görünen, bu yüz ve şifasız hüznü eşyanın, kendi cevherinde mahpus bir anın, dağıttığı dünya hep yaprak yaprak, dalgın, unutulmuş sesleri uzak, bir uykudan bana tekrar dönenler, içimde, dışımda hep aynı çember. Bin elmas, parıltı oyun ve halka, küçük ve hiç değişmez dalgalarla, ben de bana meçhul akşamlar yoklar. Gülen ve gömülen gölge ufuklar, acayip davetlerin rüzgarında, her lahza yine kendi sularında. Uzakta, aya çok yakın bir yerde, çılgın ve muhteşem harabelerde, büyük sükutların fırtınası var. Mermer duvarlarda kırılmış sazlar, çok genç uçuşunda ve hangi haşin, yıldıza gülerek çarptığı için, alnında bir siyah nokta geceden, kovulanlar ışık bahçelerinden, bütün ayrılıklar hepsi orada, bu çıplak, ümitsiz ve saf duada. Ve bir kadın beyaz, sakin, büyülü, göğsünde kanayan bir zaman gülü, mahzun bakışlarla dinler derinde, olup olmamanın eşiklerinde. Garip telaşını binlerce fecrin, ocağında nezir güvercinlerin, hülyam o kıvılcım ve kül yağmuru, çırpınır bu beyaz mahşere doğru. Ey hiç şaşmayan göz, büyük atmaca, gölgesi güneşin üstünde uçan, dişi kuyruğunda ebedi yılan ve üst üste rüya, bir ses yavaşça, bir ses, bin uykudan mahmur ve zengin, zümrüt usaresi maviliklerin, suların üstünde arar kendini.
Yoklar ömrün bütün sahillerini. Çizgiler silinir, ufuk bir beyaz, Çin kasesi olur toprak yosun saz. Hep birden tutuşur narin kemerler, alevden sütunlar, altın mücevher. Ah bu çılgın yağma, orman çatırdar ve çıplak aynası ufkun tekrarlar büyük masalın aydınlıkların. El ele bir oyun, bugün ve yarın. Bütün pınarlara koştum, cevap yok. Tekrar bana döndü her attığım ok. Her çığlık önümde tutuştu, yandı. Tahtayı kurt oydu, taş yosunlandı. Yabani otlarla örtüldü duvar. İlhamlı çehresi hilkatin sular. Kaç kere değişti önümde böyle. Birbiri ardınca gün ve mevsimle. Ve kaç kere bahar güldü derinde. Güllerin kanayan bekaretinde, taze gülüşüyle toprağın suyun. Tılsımlı kadehi her susuzluğun, ey şafaktan sırdan, arzudan hayal. Yıldızların bize ördüğü masal. Kaç kere yarattım tenhada seni, beyaz kollarını, sıcak bu seni. Bakışın, gülüşün, neşen ve hüznün, ay altında bir gülnamesi yüzün. Evet, çok bekledim, kaç kere hazan. Dinç atlar koşturdu boş ufuklardan. Yeleler alevli, ağız köpüklü, bulutlar bir kanlı hiddetle yüklü. Geçtikçe batıya doğru önümden, zalim ümitlerle ürperirdim ben. Duyardım her an uzlette bir yeni alemin yıkılıp devrildiğini. Çılgın mahşerinde ses ve renklerin, benden sor sırrını mesafelerin. Benden sor ve benden dinle akşamı. Rabbim bu sonsuzluk ve onun tadı. Bir ses yavaşça der, bırak yalvarsın. Hayat bu kapıda, ne çıkar varsın. Nakışlar gülmesin beyaz taşında. Ölüme benzeyen bu susuzluğun, çağlayan hayaller yeter başında. Bir fikir, bir şekil dalında olgun, bu ağır sallanan hazan meyvası, Gurbet mendillerin çırpınan yası, yüzler ki bir uzak müjdeye benzer, her türlü ışığa kapanmış gözler, her şey, hepsi gülen, susan, kamaşan, rengiyle toplanır bende ve akşam, rüzgarla tarumar, mevsimle sarhoş, gelir ta kalbimde düğümlenir boş, boş ve ümitsizdir akşamın hüznü. Bu tenha çeşmede bir an yüzünü seyredenler altın sazlar içinde, ruh muammasının ürperişinde kaybolmuş sanırlar kendilerini. Bırak bu tesadüf bahçelerini. Hakikat çok uzak, karanlık derin, bir dille konuşur büyük köklerin, toprakla ezelden karışmış dili, geceye ölümdür asıl sevgili. Bu ikiz aynada toplanır yollar, karanlık yaratır, ölüm tamamlar. Kaçalım seninle biz de geceye, ölümün kardeşi saf düşünceye. Yeter büyüsüne aldandığımız güneşin, biraz da yalnızlığımız, kendi aynasında gülsün, gerinsin, güvercin topuklu, sükût gezinsin.